Kanal Avrupa izleyicileri, şu anda gördüğünüz gibi Bodrum Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Neden buradayız? Şimdi sayın izleyicilerimiz, bildiğiniz gibi dünyada olduğu gibi Türkiye'de de on yedi gün kapanma, tam kapanma oldu evlere pandemiden dolayı. Ama büyük şehirlerden, bilhassa İstanbul'dan elli bin kışın nüfusu olan Bodrum ilçesi zaten bu kış beş yüz binin üzerindeydi. beş yüz bine e, belediye başkanının basın açıklamalarında beş yüz binde. Şimdi pandemi on yedi gün olunca Türkiye'nin gündemine oturdu. İstanbul'dan araçlarla ikinci adresine geldiler. Yani oteller full. Yani beş yıldızlı oteller full. Gördüğümüz kadarıyla. Çünkü kapıların önünde devamlı araba vardı. Bazı oteller boş olabilir. Ama beş yıldızlar doluydu. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Nüfus arttı. yedi yüz bin. Bundan sonraki süreçte beş yüz binin altına düşmeyecek demek ki. Yani bu kışın beş yüzde. O zaman burada bir hastane sorunu oluyor. Burada bir e, zaten kırmızılaşma fazlalaşmış. Ben e, bu tarafta kalmadım. Kırmızılaşma fazlalaştığına göre düşünün şimdi, Balıkesir'in nüfusu üç yüz yetmiş bin. İki ilçe var, büyük ilçe. yüz yetmiş bin nüfuslu iki tane ilçe, üç yüz kırk bin. Şimdi iki tane hastane var, yetersiz kalıyor. Şimdi buradan soruyorum. elli yataklı hastane var burada, eski hastane. O zaman buraya yapılan yüz elli yatak beş yüz bine yeterli mi sizce? Bırakın beş yüz bine yüz elli yatağı, yüz elli yatak bitmemiş. Bu hastanenin durumu ne? Şunu söyleyeyim. Ben araştırdım. iki bin on bir iki bin on iki senelerinde hastanenin projesi çiziliyor. iki bin on altıda ihale ediliyor, temel atılıyor. iki bin on altıdan bu yana hastane, en son tabelaya baktım, yandan da gö-, gördüğünüz gibi diyor ki beş yüz günde. beş yüz gün nedir? Bir buçuk sene. Yani daha günü ne var? Tekrar ihale yapılmış bildiğim kadarıyla. Ben, e, Sağlık İl Müdürlüğü'nden, Muğla Sağlık İl Müdürlüğü'nden Hüseyin Bey'i aradım. Kendisi o baktığını söylediler Hüseyin Bey'in. Kendisi telefonla görüştüm. Kon-, bilgi veremem dedi. Devlet memuruyum. İzin almam gerekiyor dedi. Biz etik gereği kendisine görüşmek istedik. Yayına çıkarmak istedik. Olmadı. Biz de gördüğümüzü, araştırdığımızı haber yapalım dedik. Bu kadar yol geldik. Ne yaptım? Neden bunu yapıyoruz? Hep, hep söylerim, ben yandaşım. Vatandaştan yana, kamu yararından yana. Buradaki hastaneyi devamlı gündemde tutsalardı biterdi. Bu saatten sonra biz Türkiye'de ekonomik sıkıntı olduğu bir kesin, bitmesi lazım. Gördüğüm kadarıyla da çalışmalar var. Yeterli mi bilmiyorum. Yukarıda e, taş kırmalar var. Alt tarafta binanın ince işçiliği var. Yani bunun da bugünlerde biteceğini tahmin etmiyorum. En az bu iş Bana göre gördüğüm kadarıyla bir sene sürer. Belki de daha fazla sürer. Pandemi bitmiş olur gördüğüm kadarıyla. beş yılda bir inşaat bitmiyorsa ben Muğla AK Parti milletvekillerine yazıklar olsun diyorum. Siz bu işi takip edememişsiniz. Gelin görün ki bazı hastaneler nasıl bitti. Neden? Siz bu işi takip edecektiniz, iş bitirecektiniz. Diyorsunuz ki biz Muğla'da neden oy alamıyoruz? İşte bundan alamıyorsunuz. Hizmeti hem pazarlayamıyorsunuz hem gündeme getiremiyorsunuz. Bakın, bundan önce ben gördüğüm kadarıyla Bodrum'da altyapı sorunu vardı. Geçtiğimiz dönem Büyükşehir Belediyesi e, Kocadon'la araları açık diye altyapıyı yapmıyordu. Su baskınları vardı. Bu dönem Ahmet Aras'la arası iyi. Ahmet Aras geldiği gibi Bodrum'un altyapısını yaptı. Çalışıyor ama gördüğünüz gibi devlet yatırımları, yani merkezi hükümet buralara önemsemiyor. Sadece sadece Sağlık e, Turizm İl Müdürü'nün şey Turizm Bakanı'nın kendi yaptığı e, şöyle diyeyim, turizmle ilgili otellerin o tarafları yollar sorunu var. Oraya girmek istemiyorum fazla ama merkezi hükümet yani Ankara biraz daha buralara C H P'li belediye diye yapıyor ama daha çok oyalamıyor. Bu hastanenin acilen bitirilmesi lazım ve yüz elli yatakta buraya az. Onu söyleyeyim size. beş yüz bin nüfuslu bir yere yüz elli yatak mümkün değil. İnşallah Ankara bildiğimiz kadarıyla bizi takip ediyor. Ankara'da yetkililer. Onlar da bu işi görürler. Yanlıştan dönerler. Ama şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Her yere gidiyorum. Cumhurbaşkanı her hastaneleri yol boylarına yapıyor. Ulaşımı kolay olsun diye yapıyor tahmin ediyorum. Hem de yaptığı hizmet görülsün diye. Ama Balıkesir Edremit ilçesinde FETÖ'cüler mi engelledi? FETÖ'cülerin e, arazilerin yan tarafına hastane, yani yol kenarına yapılacakken, ödenek çıkmışken geri atıldı. Bence bu FETÖ'cülerin işi var mı, eli var mı bu işte araştırılması lazım. Başlanmadı bile, ihale edilecek dedi. Yol boyuna Cumhurbaşkanı istediği yere engellendi. Demek ki Cumhurbaşkanı'nın Edremit'e gücü yetmedi diyorum. Gücü yeterdi, yeterdi ama etrafı bilgi vermedi. Yanlış yere Edremit'te hastane yapılıyor. Buradan da söyleyeyim. Yani buradakini görünce yolun kenarı, ana yolun kenarı gördüğünüz gibi e, burada Konacık'ı geçtikten sonra Konacık e, o tarafa gidiyoruz. Halim abi ileride ne var? Bu yol nereye gidiyor?
Orta kente gidiyor. E, bu tarafı gezdim ama e, Alim abi buralarda devamlı Alim Ceyhan. Ondan sordum ona. Evet, Konacık'tan sonra ben çünkü bu taraflara geldim gittim. Ama şu bir gerçek. Yolun kenarı. İyi, no, ya, yani hastane yeri iyi. Bu tarafta daha var. Oksijen sorunu yok. Ve e, efendime söyleyeyim yerleşim olarak da Bodrum'la e, tam orta yerde, doğru yerde hastane, yalnız küçük. Bu Edremit'te tam tersi, e, Edremit'in Altınoluk'la Edremit arasındaki ortaya yapılsaydı tam ortada ulaşım sorunu olmazdı. Şimdi hastane çok kenara atıldı. Ulaşım sorunu yaşanacak. Bence yanlış adrese yapılıyor. Bunun hesabını buraya imza atanlar, buraya Edremit'teki hastaneyle burayı kıyaslamış oldum. Bundan dolayı söylüyorum. Ama şu hastanenin yapımı beş yılda yazık diyorum. Yazık. İnşallah Cumhurbaşkanı'nın etrafında duyarlar, burasını çabuklaştırırlar. Esasında burası bir dahaki kışa bitmesi lazım. İnşallah biter. El atarlarsa biter ama zor görüyorum. Şöyle az önce gösterdim. Ee, taş kırma makineleri devam ediyor yan tarafta. Ama bu da hastane bu tarafı da daha ince işçilik var. Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bilhassa bu bölgede Bodrum tarafındaki e, ya, ikamet edenler hepiniz bunu Kanal Avrupa Televizyon'da haberlerde çıktığı gibi ayrıca Ege Gündem Gazetesi'nin internet sayfasına ege gündem nokta com nokta tr'de çıkan sayfada paylaşın. Paylaştıkça çoğalıyor ve hizmet de çabuk geliyor, sorunlar da çözülüyor. Yani sosyal medyadaki bu yayını izleyen herkes paylaşsın diyorum. İyi günler diliyorum.